İyi akşamlar. sekiz Aralık Perşembe Beyaz Ana Haber'e hoş geldiniz. Caner Karaer ben. Hep söylediğim bir şey var biliyorsunuz. Türkiye'de söz konusu siyaset olunca devamlı gergin bir hava. Yalnız bu gergin hava tabii ki çatışmaya, kavgaya dönüşmediği sürece bir yere kadar tolere edilebilir. Ancak ne zamanki şiddete dönüşüyor, işte o zaman gerçekten tahammül edilmez bir noktaya geliyor. Neden haberi böyle açtım? Parti Genel Merkezi'nde uğradığı bıçaklı saldırı sonucunda yaralanan Yenilik Partisi Genel Başkanı Öztürk Yılmaz hastane yatağından yaşananları anlattı. Onu bacağından ve kalçasından dört bıçak darbesiyle yaralayan saldırgan da Ankara Cinayet Büro Amirliği ekipleri tarafından Bolu'da otobüs terminalinde yakalanarak başkente getirildi. Saldırıyı neden gerçekleştirdiği vereceği ifadeden sonra netleşecek.
Kahvenizi içmekten mutlu olurum dedi. Arkamı döndü, bıçağı çekti. Direkt boğazıma çekmeye çalıştı. O arada fark edip ani bir hareket yapınca bu defa arkadan dört defa üst üste vurdu ve kaçtı.
Sizi çok beğeniyorum dedi. Yenilik Partisi Genel Başkanı Öztürk Yılmaz arkasını döner dönmez ona bıçakla saldırdı. Yılmaz'ı bacaklarından ve kalçasından yaralayan Serhat Koç'u Bolu'da yakalandı.
Dört tane derin bıçak yarası, bir de kalçamdan bıçak yemiş durumdayım. Yapanları kınayabilirsiniz. Yapan kriminal bir adam ama yaptıranlara asıl sormak lazım.
Ardahan Milletvekili Öztürk Yılmaz Çankaya'daki parti binasındaydı. Bir ziyaretçisini odasına aldı.
Biri geldi, ben dedi Tuzlucalıyım, İstanbul Küçükçekmece'de oturuyorum. Sizi çok beğeniyorum. Sizinle gerçekten tanışmaktan büyük onur duyuyorum. Konuştuk beş dakika.
O ziyaretçi Genel Başkan kahve söyleyeceği sırada cebinden bir bıçak çıkardı. Kesici aleti Öztürk Yılmaz'ın boğazına doğru salladı.
Ani bir hareket yapınca bu defa arkadan dört defa üst üste vurdu ve kaçtı.
Sekreteri içeri gireceği sırada elinde bıçak olan saldırgan kapıyı açarak hızla binadan ayrıldı. Milletvekili Yılmaz yerde kanlar içinde yatıyordu. Ofistekilerin ihbarıyla gelen sağlık ekipleri bacağından ve kalçasından bıçaklanan Öztürk Yılmaz'ı özel bir hastaneye kaldırdı.
Orta yaşlarda, aklı dengesi yerinde birisi planlı gelmiş. Partili değil, partili değil. Dışarıdan yaptırmışlar, dışarıdan. O yaptıranlar kendilerini iyi bilirler. Gönderdiler ama beceremezler. Elini kolunu sallayarak gitmiş.
Hemen harekete geçen ekipler kenti terk eden saldırganı Bolu'da İstanbul'a gitmek için bindiği otobüste yakalayarak gözaltına aldı. Durumu iyi olan Öztürk Yılmaz hastanedeki yatağından yaşadıklarını anlattı. Sosyal medyadan paylaştığı videoyla yapanın kriminal biri olduğunu söyledi.
Yapan kriminal bir adam ama yaptıranlara asıl sormak lazım. Ben Musul'u yaşamışım, dik gelmişim, hayatımda hiçbir zaman kimseye teslim olmamışım. Yenilik Partisi'ni kurmuşum ve hiç kimsenin uşaklığını yapmıyorum. Yenilik Partisi olarak hiç kimseden korkmuyoruz. Bunlar bizi yıldıramazlar. İyi olacağım ve kaldığım yerden devam edeceğim.
Saldırgan Serhat Koç'u Bolu'daki işlemlerinin ardından sorgulanmak üzere Ankara Cinayet Büro Amirliğine getirildi. Saldırıyı neden gerçekleştirdiği ise verici ifadenin ardından netleşecek.